Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf boşaltım sistemini göreceğiz. Evet, ilk olarak konu başlığım boşaltım sistemi nedir? Vücudun yapım ve yıkım esnasında meydana gelen atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlayan sisteme boşaltım sistemi denmektedir. Boşaltım sistemi ile birlikte vücuttan bütün zararlı atıklar atılır. Evet.
Bu boşaltım sistemi organları: böbrekler, idrar borusu, üreter, mesane, idrar kesesi, üretra.
Böbrekler metabolik ürünlerin vücuttan atılmasını sağlar. Böbreklerimizin en önemli görevi vücudumuzdaki zararlı ve atık maddeleri, yani üre, keratin, ürik asit gibi süzerek vücuttan idrar yoluyla atmaktır. Kan basıncının düzenlenmesini de sağlar.
Üreter, idrar borusu. İdrar kanalının görevi böbreklerde oluşan idrarın idrar kesesine ulaşmasını sağlar.
Mesane. Mesane karın boşluğunun alt yarısında bulunan balon biçiminde içi boş bir organdır. Görevi böbreklerden süzerek gelen idrarı depolamaktır.
Üretra. Üretra idrarın dışarı çıkmasını sağlar. Üretra mesaneye bağlıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bu videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.